Yakıt tüketimini sıfırlayalım. Trip 1 0. Yakıt tüketimi 0. 0. 0. Evet, Duke'ü de sıfırlayalım. Bu range o. Bu da değil. Devam. Devam.
Bunda şey yok değil mi?
Devam. Yakıt tüketimini göstermiyor mu?
Şuradan hatırlamıyorum ki.
Bu total.
Aktüel.
Ha, bu anlık tüketim. Oradan devam et. Yok. Niye göstermiyor?
İkisine birden basınca mı? Sen daha iyi hatırlıyorsun bunu.
Hiç bilmiyorum ya. <laughs>
O kadar üşeniyorum ki saat bile bir saat geride.
55. Evet.
Onu bile ayarlamadım da.
Evet. Forza'yı da sıfırlayalım. Tabi bu depoları doldurduktan sonra belli bir mesafe kat ettik.
Tabii tabii. Ben 75 kilometre geldim.
Forza'mız. Bu da Forza. Şimdi bu neydi? Duke. Duke 250.
Aynen.
Bunun yakıt tüketimini de sıfırlayalım. 3 tane farklı motor. Serkan Hocam, ne kadar mesafe gidecektik biz bugün?
270 kilometre hesaplıyoruz.
270 kilometre.
Aynen.
Siz rahatsınız da benimki 270 kilometre gitmeye uygun mu bilemedim.
Racingçiler düşünsün.
Racingçiler <laughs> düşünsün.
Sen çantaya yaslanacaksın gideceksin.
Ne? Yolda göreceğiz bakalım. Evet, bir de R25 fazla yakıyor diyorlar.
Kulaklık
Kaç kilometre gelmişiz biz? 68 kilometre gelmişiz.
dinleyeceğim.
Sıfırladıktan bu tarafa.
Spotify kullan.
Evet, Forza'ya bakalım. Forza kaç yakmış ortalaması?
Eski kulaklığı
Göremiyorum, nerede? Oo, o da 2.4.
2.4 68 kilometre.
Bu da 2.4. Diğer Forza'ya bakalım mı? O kaç yakmış? Göremiyorum. O 2.6 bu.
Benimki fazla mı yapmış?
Evet, Forza R25'ten fazla yakmış. Duke'e bakabilir miyiz? Duke kaç yakmış?
2.4.
Ha?
2.4.
Ama siz virajlarda yatırmıyorsunuz motoru ondan.
Ha.
Şey nasıl? Palpolo?
Güzel.
Nerede? Bir dakika.
Hala diyor keşke otursalarmış.
Bir şey alayım.
Vallahi.
Bu değil miydi işte bu
Değil. 66 dakika hareket. El
59 mu? 68 ya.
Yok, o şey yok.
O hızınmış yani. Ortalama 68'di.
Niye olamadık ya?
Abi çok bu yüzden değiştireceğim artık.
Neyse bulamadık.
Az önce şeydi.
Ama biraz önce bulmuştuk sanırım 2,5 civarıydı.
39 civarıydı. 39
39
bölü 100 yapınca işte şey yapıyor. 2.50 2.55 falan yapıyor.
39 bölü 100 2.50. Güzel.
Benim kaç? Yok.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi İzmir'den çıktık. Marmaris. Köyceğiz. Tekrar İzmir'e dönüş. Toplam kilometre 571 kilometre. R25'in ortalaması 2.7. 4 motor çıktık. 2 Forza,
Şehir içinde daha az yakmıyor mu? Şehir içinde benim motorum daha az yakıyor.
1 Duke. Bir de onların yakıt tüketimlerine bakalım.
Dur kalk, sürekli dur kalk yapıyorsun ya.
Ona bakayım. Ne kadarmış yakıt tüketimi?
2.9.
Heh.
Gençti. Ha tabii şöyle ben
Forza 250 2.9.
Gel Yalçın.
Seninki kaçtı?
3 3 3 1'e falan denk geliyor. Bir dakika.
Bu da 30.1.
Yo. Az önce bir saniye.
30.1 işte.
Evet. 3.3 3.25 3.
3.3'e mi denk geliyor? 3 3.25.
Gel.
Bu Forza biraz daha yeni galiba.
Cafcaflı açacağım seni.
Bu kaç bin kilometrede?
Görelim hep beraber. Seni selamlasın.
Bu da 2.8.
3616 kilometrede.
3616. Senin kilometre kaçtı?
500 4000 ha 4800 mü öyle bir şey.
4800, 3600.
4616.
Bu da 7000 küsür.
Bir averaja bak bakayım. İyi görünüyor abi.
R25 fazla yakar diyenlere gelsin.
Hızı gösteremiyorum.